Demiş Bodrum bomboş diye. Şu anda herhalde birkaç gündür gördüm. En çok kalabalık alan burası. Güzel bir yengeç muhabbeti yapalım. Yengeç yiyeceğiz.
Nerede?
Acıkıyorum.
Neredesin?
Güzel bir yemek yiyeceğiz. Favorimiz yengeç. Yengeç yiyebilir miyiz? Bakacağız var mı bu akşam? Nereye gidiyoruz? Dükkan No 10'a. Böyle sağlı sollu meyhanelerle dolu. Böyle şirin küçük ve lezzetli yerler burada. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar. Nasıl şirinler ama değil mi? Yani şöyle karşılamayı başka bir yerde bulamazsınız, söylemedi demeyin. Mezeler. Çok bir şey söylemedik. Birkaç tane meze. <laughs> Bakalım siz çok mu bulacaksınız? Biraz yengeci alt yapalım, zemin hazırlayalım diye az az yiyeceğiz. Yengeci böyle rahat rahat yiyelim. Yumuşak kabuklu yengeç hikayesi çok enteresan. Tabii onu da anlatacağız biraz sonra. Ne içiyoruz? Limonlu su içiyoruz.
Söyleme hastalığı, mitomani. Uzmanlara göre bu hastalık her geçen gün yayılıyor. Öyle ki 20 kişiden biri yalan söylüyor.
Kapağı böyle. Limon aroması geçiyor. Bir de koklayayım şöyle ya. Bakayım. Mis gibi limon kokuyor. Böyle küçük göründüğüne bakmayın. Burası her gün taze yapılan mezelerle dolu. Ve asla hiçbiri öyle metrodan alınma, sağdan soldan hazır temin edilme bir meze yok. Hepsi bu dükkan mutfağında yapılıyor. Böyle renkli renkli. İskorpit değil mi? Yanlış değil mi? Evet, biliriz biz ya şefim. Evet. Levrek var, çupra var, mercan var. Ve ne tadıyoruz? Akya pastırma. Geçen Leros'ta çekim yaptığım sırada paylaşınca çok yazan oldu. Türkiye'de acaba pastırma yapan, Akya pastırma yapan bir yer var mı diye. Şimdi neredeyiz? Dükkan No 10'dayız ve pastırmamız var. Bunu evde bir de kurutuyorlar. Yani Tayfun abi Gül'ün yatak odasının önünde kurutuyormuş, onu söyleyeyim. <laughs> Kapıyı açınca ne oluyor? Pastırmalar görünüyor. Bakalım nasıl?
Ben dedikoduyu hiç sevmem biliyorsun.
Evet, tabii ki.
Evet, ne geldi? Yılan balığı. Yılan balığı. Burada da acı tatlı sos var. Şöyle sosa batırıp yiyoruz değil mi Tayfun abi?
Yani
Daha lezzetli oluyor.
daha lezzetli. Yılan balığı Türkiye'de pek tercih edilen, yenilen bir şey değil ama özellikle Uzak Doğu'da.
Mühürlenmiş mutlaka.
Tabii.
Bunu biz şey yapıyoruz, fümeliyoruz.
Evet. Siz söylüyorsunuz.
Evet. Yani yılan balığının temizlemesi de zordur.
Evet. Böyle bir yanında kırmızı bir suyla beraber keyifli olabilir. Yine göstereceğim. Şöyle sosu.
Yanmayalım.
Yanmayalım. Genelde yanıyoruz değil mi? <laughs> Tayfun abi sıkı takipte biliyor. Genelde böyle bir tadına bakarken bir yanıyorum ben. Yanmadım.
<laughs> Güzel. Yani istediğin gibi söyleyebilirsin.
Şimdi neredeyiz? Dükkan No 10.
Evet.
Yani yıllardır Dükkan No 10'dur. Şimdi sadece dükkan oldu galiba. Benim hatırladığım kadarıyla bu sokak arasında adliye, eski Adliye Sokak diye geçiyor burası. Bu sokak arasında herhalde hep siz vardınız.
Evet, 13 sene önce öyle başladım.
13 sene önce öyle başladınız.
Baş.
Şimdi burada bir resim var. Şöyle alabilir miyim ben?
Tabii ki.
Evet, ilgimi çekti. Son dakika böyle
Evet, bu resim bizim meyhanecilik diyorum ben ona. Meyhanecilik oynuyoruz.
meyhanecilik oynamaya başladığınız zamanlardaki
Evet.
Evet, evet, evet.
hali herhalde. Değil mi?
İçeride iki masa, sokakta iki masa. Burayı işleten, daha önce işleten bir arkadaştan devraldık.
Hayır, yine meyhaneydi burası.
Evet, minicik bir meyhane. Biz de takılıyorduk Bodrum'a geldiğimizde.
Minicik.
Ya kışın özellikle şeydi yani iki tane masası vardı. Çünkü yağmur yağarsa dışarıya masa atamıyorsun.
Dışarıya atamıyor.
İki masası vardı. Ama şöyle bir güzelliği vardı. En azından her gün %50 doluluk oranı vardı.
<laughs> Evet, 4 masa olunca mutlaka iki masayı dolduruyor diyorsun.
Hayır.
Evet.
Zaten bir masada biz oturuyoruz.
Bir masada biz oturuyorduk, öbür masa boş kalıyordu veya biri geliyordu.
Bir masada biz <laughs> evet. Ama güzel bir hatıra gerçekten.
En azından
Şurası mutfaktı, burası tuvalet, burada iki masa.
Ha.
O kadar.
Şu anda bayağı genişlettiniz sokak.
Burası da sokak.
Peki burayı bayağı genişlettiniz mi?
İşte burada 10 yazıyor. Dükkan No 10 olmamızın adı o.
Evet, evet.
Bütün Gmail'imiz, web sitemiz, her şey Dükkan No 10 Bodrum diye geçer.
Her şey dükkanda onunla gidiyor. Evet. Şöyle koyalım. Güzel bir anı. Nasıl başladınız diye mi sorsam acaba bu? Yani benim buraya nasıl başladım diye anlatacak olursam gerçekten bu sokaktan geçerken mavi pencereli, işte kapı çerçeveleri mavi, tam bir bodrum havasıydı. Böyle girip işte iki kadeh bir şeyler, bir balık meze oldukça keyifliydi açıkçası. Siz nasıl başladınız?
Nasıl başladık? Rahat bize battı.
<laughs> Bu da güzel.
<laughs> Biz öyle başladık.
Geldikten 2-3 sene işte ye, gez, bilgisayar, kitap oku, emekli olmuşsun, tekne al, gez, arkadaşların gelsin şeklindeydi. Sonra baktık ki biz bu işi gerçekten bu davetleri çok iyi yapabiliyoruz.
Evet.
Tayfun tutturdu meyhane açalım. En azından emekliyiz, biraz da para kazanırız.
Evet.
Arkadaşlarımız oraya gelir. Hem onları görürüz, hepsini aynı anda da ağırlayamıyorsun. Ona git diyorsun, buna gel diyorsun falan.
Evet. Bir de evde bu süreci yönetmek daha zor tabii ki.
Tabii ki hem yorucu hem zor.
Yani şimdi herkesi bir arada ağırlamak zor. İşte yani misafir olarak hizmet etmek de zor ama hani böyle bir ortamda doğru bir, çok iyi yapmışsınız.
Evet.
Ben de geldim yani sonuç olarak. <laughs> O eve gelemeyecektin.
<laughs> Evet.
Orası kesin. Ama hayat, belki de tanışacaktık. Yine tanışacaktık, bilmiyorum. Şunu söylemem gerekiyor. Burası benim yıllardır çok severek geldim. Hatta ailemle böyle gelip iyi vakit geçirdiğim bir mekan. Onun için de hani biraz da sohbet etmek istedim. Bunu da yayın kanallarında sizi görsünler, bu sohbetimize şahit olsunlar istedim.
Teşekkür ederim.
Şimdi tanıştırayım. Tayfun abi ve Gül'e abla demiyorum. Ben Gül. Buranın sahipleri, işletmecileri. Meyhaneye başlamadan önce, Bodrum'a gelmeden önce her birinin ayrı ayrı, işte kimisinin banka, işte Tayfun abinin sanıyorum bir makine mühendisliği background'ı var.
Evet. Ben makine mühendisiyim. Dolayısıyla 30 sene beyaz yakalı olarak çalıştıktan sonra emekli.
Çalışıyor. Ondan sonra mutfakta balık. <laughs> Sonra beyaz yakayı bırak, balığa geç.
<laughs>
Aşağı kızarıyor mu, kızarmıyor mu?
Aynen öyle. Ben mutfakta ara sıcak ve ana yemekleri yaparken sevgili eşim de mezelerle ilgileniyordu.
Mezelerle. Ama şimdi
Akşam da servise o çıkıyordu. Çünkü ben mutfaktayım.
bak.
Ama mutfağında şöyle bir durumu var.
Evet.
İşte ızgaranın bodrum 45 derece, ızgaranın başı 65 derece.
Evet.
Tamam işte yaptık. 5-6 sene yaptık.
Hem balığı pişirdim hem ben piştim diyorsun.
Aynen öyle.
<laughs>
5-6 sene yaptık. Ondan sonra bir ara herhalde bir kalp spazmı geçirdim.
Öyle mi?
Izgaranın <laughs> başında hatun dedi ki bizim artık dedi kurumsallaşmamız lazım.
He. Hatunlar her şeyi iyi bilir.
Efendim,
Hatunlar her şeyi iyi bilir.
bilirler.
Bilirler.
İtiraz etmemek lazım.
Evet.
Ve biz kurumsallaştık.
Bir ekip kurduk. O ekipte çok şanslıyız bu konuda personel.
En yeni personelimiz bizim şu an bile 3 senesi 4 senesi bitti herhalde.
Evet.
Evet.
En eskisi 7 mi oldu?
7 sene mi oldu? Kaç oldu?
7 oldu herhalde.
7 oldu.
Öyle biz de
7 sene ismi neydi?
Volkan?
Evet. Volkan Kaşlı tam alacakken 7 senedir burada mısın diyecekken direkt kapının
<laughs>
Volkan da 5 sene bitti herhalde.
dışına geçti. Evet.
Volkan şefimiz, o da çok şey ya, biz burada bir aileyiz sonuçta. Ben onları çocuklarım gibi seviyorum.
Gerçekten bu çok net görünüyor.
Yani ben yemek yerken biliyorum onlar aç, ağızlarına tıkarım böyle ben. Geçerken veririm yani.
Yani aynı şey karşılıklı çok güzel bir şey oluşmuş aslında.
Aynen öyle.
Yani güzel bir diyalog.
O enerji çok önemli. Öyle olmasaydı bu kadar başarılı olmazdık. Artı bu sokakta 14-15 meyhane açılmazdı.
Evet, evet. Bu sokağın öncülerindensiniz aslında. Yani şu anda 14
Yani bu sokağı biz yarattık. Türkçesi bu.
kesinlikle. Çünkü ben hatırlıyorum burada yani başka bir mekan hatırlamıyorum.
Bu sokaktan girdiklerinde bize soruyorlardı sokak çıkar mı çıkmaz mı diye.
Sadece Dükkan No'yu hatırlıyorum.
Çünkü tek bizim lambamız var.
Değil mi? <laughs> Evet. Ama şu anda hareketli bir sokak.
Çok emek verdik.
Bodrum'a aslında tam bir meyhaneler sokağı kazandırmış kişilersiniz aslında yani.
Evet, evet. Bodrum'un yeni meyhaneler sokağı artık burası.
Burası evet.
Dolayısıyla eğer bir payımız varsa bunda, az da olsa gurur duyuyoruz.
Evet, bence var. Yani benim gördüğüm kadarıyla var. Şimdi şöyle bir şey sormak istiyorum. Gül'e sorayım. Şimdi tabii burada aynı zamanda hem yaşayıp hem de restorantı işletme durumunuz oldu.
Evet.
Sanıyorum bu küçük Bodrum evini aynı zamanda ev olarak da kullandınız.
Burayı, evet, üst katta, evet, burası bir anıt bina, 150 yıllık.
Değil mi? Üst katta. 150 yıllık bir anıt bina. Şimdi peki Tayfun abiyi biliyorum ben. İşte akya kurutuyor, pastırma yapıyor. Kestane, deniz kestanesi ayıklıyorsun.
Aynen.
Tabii.
Ben her bir şeyi yaparım.
Yani hepsi, her bir şey yapıyorsun.
Deniz salyangozu toplarım, deniz salyangozu veririm.
Evet, şimdi evet, bunları övünerek anlatırken bir de bunun ev ortamında yapılmasını nasıl anlatacağız?
Deniz kestanesi toplarım.
Tabii.
Şimdi bunu Gül'den alalım.
Ama bu ev ortamı çok geçmişten geliyor.
<laughs>
Biz yurt dışından döndükten sonra diyeyim, evimizde devamlı bir deniz ürünü zaten bulunurdu.
Evet.
Tayfun sonradan bunu daha da ilerletti.
Bize eve gelen arkadaş dipfrizden buz almak istediğinde üzerine yengeç düştüğünü ben hatırlıyorum yani.
<chuckles>
Dikkat!
Çok net hatırlıyorum.
Ne diyoruz? Dikkat, yengeç düşebilir.
Evet, aynen öyle.
<chuckles> Buz çıkabilir, yengeç düşebilir.
Yani aslında şöyle yapıştırmakla buz çıkabilir, yengeç düşebilir.
<chuckles>
Evet. Bir de
Onun haricinde zaten bizim ana sağlıklı yemeğimiz balık, balık salata.
evet.
Yani ben kızımın 8 gün çinekop yediğini hatırlıyorum her akşam. Ve 9. günde şey dedi: Baba yarın akşam balık yemesek mi acaba?
Hayır.
Bunu
Çinekop yerine başka bir balık
Çok kibar.
ha, belki de evet.
yesek mi acaba dedi. <laughs>
Hala da çok sever.
Ama yine balık. Yalnız yine balık.
Yine balık tabii.
Sadece balığın türünü değiştir.
Evet
<laughs>
İşte yani demek ki tamamen balık kültürü, balık gastronomisi üzerinde
evet yani. Evet.
Şimdi balık bir kültürdür.
yaşayan bir aile. Kesinlikle.
Yani
Meze de bir kültür.
Meze
Meyhanecilik de ayrı bir kültür.
biz Rumlarla, Yahudilerle, Ermenilerle beraber yaşadık. Bizim çocukluğumuz öyle geçti. Dolayısıyla herkesin bir kültürü vardı. Fava dediğin zaman bu Ermeni'nin yaptığı favadır.
Evet.
Öyle.
Olmuyor. Onların da favası var. Gambilya favası diyorlar onlar da.
İşte o
Hayır. O da
peki.
Şimdi lezzet,
onların üretimi.
Peki.
Allah Allah.
yani şöyle yapabiliriz. Şimdi Gambilya favayı biz fava olarak kabul etmiyoruz.
Değil.
Ya lezzet farkı olabilir ama
Hayır.
Lezzet farkı, tat.
onu çok sevenler de var. Ona saygı duymak lazım.
Evet.
Olabilir ama fava bakladan yapılır.
Sirke
Limonlu.
Evet.
<chuckles>
Yeni sorumuz bu. Fava Gambilya ile mi yapılır? Neyle yapılır?
Baklayla.
Bakla ile mi yapılır?
Baklayla.
Bakla ile yapılır diyor Tayfun abi. Ama Gambilya ile yapanlar da var. Bilemiyoruz. Bizim tercihimiz nereden yana? Bakladan yana.
Evet.
Gambilya yiyenlere afiyet olsun. Akya pastırma hikayesini dinlemek istiyorum.
Bana gelen müşteri demeyeyim de parantez içinde misafirlerimiz bilir. Çünkü ben herkese hayatımı anlattım bu konuda. Her şeyi, bardakları bile sattım yani bu bardakları. Garaj sale yaptı. Buraya bir yatak odası, giyinme odası şeklinde geldi. 6 sene burada meze yaptım. Tayfun abi balıkları yaptı. O sırada da işte akya getiriyor, onu pastırma yapıyor. Tam yatak odası yani yukarıdaki kapının çıkışına onu asıyor. Sabah uyanıyorsunuz, mutfak aşağıda, aşağı ineceksiniz. Önünüzde bir pastırma şeyi.
Kapıyı aç,
Akya pastırma duruyor böyle.
Pastırma. Acaba şekil olarak böyle mi çizsek?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs>
Balık çizelim şekil olarak akya.
Balık çizelim. Evet. Akya. Kocaman bir akyayı.
Ve hala da
Şimdi şöyle düşünün. Yatak odasının kapısını açıyorsunuz. İşte uykudan böyle kendinizi iyi hissetmiş bir vaziyette uyanmışsınız.
evet,
Direkt karşıda akya kurutulmuş pastırma kokuyor. Yani oldukça güzel, romantik.
enteresan. Ve bunu anlattığım
Yani Tayfun abi bu çok romantik mi acaba diye düşünüyorum.
Hayır, romantik değil.
çok romantik, en romantik.
Yani bu şey bizim içimize işlemiş.
<laughs>
Sonuçta ben burada çirozumu da kendim yaparım.
Evet.
Lakerdamı da kendim basarım. Dışarıdan hiçbir şey almam. İşte yılan balığı füme
Evet, az önce yedik.
yaparım. Biliyoruz, yapıyoruz. Önemli olan bu.
Evet, altını çiziyorum.
<chuckles>
Biliyoruz, yapıyoruz.
Yapıyor.
Bu da yeni bir replik. Bundan sonra birçok yerde kullanabiliriz bunu.
Evet.
Evet, biliyor. Tayfun abi biliyor ve yapıyor. Evet. Şimdi bizim bugünkü favorimiz, istediğimiz şey neydi? Yengeç.
Evet.
Yengeç, yani yumuşak kabuklu yengeç aslında çok az bilinen bir şey.
Ha, yumuşak kabuklu yengeç şey tabii Türkiye'de çok sık rastlanan bir şey değil.
İlginç geldi bana.
Çünkü işte belli süre içerisinde yengeçler, daha doğrusu bütün kabuklular, istakozlar falan gelişimini tamamladıkça, ilerlettikçe kabukları kendilerine dar geliyor ve yaratılış
Kabuk değiştiriyor.
kabuk değiştiriyorlar. Eski kabuklarını atıyorlar ve yeni kabuk oluyor.
Aslında kabuğun altında kalan cilt sertleşmeye başlıyor muhtemelen.
Evet, eski kabuğu üstünden atınca o 2 saat içerisinde sertleşiyor.
Attınca ilk önce 2 saat içerisinde
2 saat içerisinde, evet. O tabii şey, kritik bir süre.
süreyi
O süre zarfında onu o kabuğu attıktan sonra hemen yakalayıp -80'e -80'de dondurmak lazım.
dondurmak lazım.
Aksi takdirde kabuk sertleşiyor ve yumuşak kabuklu yengeç olarak tüketemiyoruz.
Evet. O zaman sert kabuklu yengeç olur.
Evet, o zaman normal mavi yengeç oluyor.
Mavi yengeç olur. Türleri de mavi yengeç türü mü bu?
Evet, mavi yengeç türü bu.
Yedik. Mavi yengeç.
Yediğimiz şey mavi yengeç.
Mavi yengeçin yumuşak kabuklu hali. Evet. O içindeki yumuşak etiyle çok lezzetli geldi aslında bana.
Evet, tabii.
Yanında sosla servis ediliyor. Zaten yedik götürdük. <laughs> Yengeçleri yedik.
Afiyet olsun.
Senin Tayfun abinin pişirdiği, ürettiği ya da işte servis ettiği ürünlerden en çok sevdiğin şey ne?
Kalamar tava,
Kalamar tava,
kalamar ızgara,
kalamar ızgara,
ahtapot ızgara tabii ki.
ahtapot ızgara.
Akya pastırma tek geçer.
Şimdi akya pastırmayı tek geçmeme şansın yok. Kapıyı açıyorsun, direkt karşında akya pastırma var.
Her emeğin bir bedeli var.
Bedeli var yani, evet, değil mi? O zaman ne diyoruz? Favorilerde akya pastırma, kalamar, lakerda.
Evet, kesinlikle. Lakerda.
Evet, onlar da
Yani deniz ürünlerinde bir numara kesinlikle.
evet.
Benim mezelerim çok özeldir, güzeldir. Yani piyasa mezesi değildir. Çok özür diliyorum bunu söylemekten ama
Kesinlikle bunu söylemek lazım. Şimdi
ben eskiden utanıyordum insanlar, ay çok güzel olmuş, ne güzel yapmışsınız dediklerinde. Artık diyorum ki evet, ben bu işi becerdim yani. Gerçekten bu işi güzel yaptım.
kesinlikle
Yaban mersinli enginarı tatmalarını tavsiye ederim. Gelince unutmasınlar.
yaban mersinli enginar ben sevdiğim favorilerimden zaten.
Yani dünyada yok öyle bir tat. Çünkü ben yaptım.
Hayır, bir de
Ben yaptım.
Ben yaptım.
yaban Mersin enginar diye Google'a girince dükkan 10 çıkıyor.
Dükkan no 10 çıkıyor.
Başka.
Daha ne olsun?
<laughs>
İmzamızı atarız. Ya
Gerçekten imza atılmış bir meze yani.
Evet.
evet, evet, yok, çok lezzetli. Tahinli köz patlıcan da çok başarılı.
Köz patlıcan, o da çok güzel. Onu da Mardin'de öğrenmiştim.
Yani
Lübnan yemeği genelde tahin konulan yemekler.
tahin konulan yemekler biraz oradan etkileşim almış.
Ama tabii tabii yıllar sonra dükkan açınca ben neden onu yapmayayım dedim, yaptım yani. Ve bana ait vitrinde 17 çeşit falan meze var. Bana sırf reçeteleri benim olan.
Ellerine sağlık.
Diğer gelen şefler de tabii ki çok güzel tatlar kattılar bize.
Yani ürettiler kat. Evet.
Böyle bir işte meyhaneci Gül abla olarak hayatıma devam ediyorum ben yani.
Gül abla. <laughs> Meyhaneci Gül. Peki o zaman şöyle aynı soruyu Tayfun abiye de soralım. Gül'ün hazırladığı mezelerden favorin hangisi?
Yaban Mersini enginar şeydir.
Favori.
Hakikaten bir hittir. Tahinli köz patlıcan, defneli dediğimiz
Defneli, evet.
çakma topik de diyebiliriz buna.
Evet.
Şimdi maalesef insanlar artık pek mezeden anlamıyorlar. Yani bir topik vardır.
Topik vardır.
Efsanedir. Ama işte topik yapıyoruz. Bu ne diyorlar? Topik. Topik ne diye soruyor gençler.
Ya ama gençler tabii şimdi o Topik'in Ermeni mezesi olarak geçmişten gelen bir kültür olduğunu şimdi belki biz yaş grubu olarak yukarıda olduğumuz için biliyoruz ama tabii gençlerin karşılaşma ihtimali az.
Maalesef bir de yani gençler de meyhanelere gidiyorlar ama o kültür de yok artık.
Yeni nesil.
Meyhaneler de bilmiyor onu. Nasıl yapıldığını bilmiyor.
Evet. Nasıl yapıldı? Doğru.
Ne yapacağını bilmiyor. İşte laker diye gidiyor, şeyden alıyor, marketten alıyor, koyuyor şeyine, dolabına, laker de var diyor. Çiroz diyor, gidiyor marketten alıyor, getiriyor, koyuyor. Bunların hiçbirini kendi yapmıyor. Kimse yapmıyor.
Evet.
Ve bilmiyor nasıl yaptığını, nasıl yapılacağını da bilmiyor.
Kimse demesek de büyük %80 oranında maalesef bunu <laughs> Tayfun abi iddialı.
80 değil, 95, 98.
Yani sonuca yani tabii evet.
Herkes alıp satmayı tercih ediyor. Zahmet yok. Böyle.
Ama tabii ki bizim tercihimiz nedir?
Ama devir değişiyor.
Kendi mutfağını.
Bunu kabul etmek lazım. Herkes artık her işin kolayına kaçıyor. Bunu kabul etmek lazım yani.
Maalesef evet. Ama olmaması gereken bir şey.
Kolayına kaç
Olması gereken bir şey.
Marketten alıp evde de sofraya koyup yiyebilirsiniz.
ürünler de lezzetli.
Ama siz bir meyhaneye gitmeyi tercih ediyorsanız orada gerçekten meze lezzetini almanız lazım.
Tabii ki.
Bu da nasıl olur? Tabii ki emekle olur.
Emek vererek.
Emek vererek olur. Çok doğru bir yaklaşım. Umarım kaybetmeyiz. Yani bu şekilde kendi mutfağını, kendi mezelerini yapan meyhaneler uzun zaman ayakta kalırlar diye.
Umarız.
Umuyorum.
Evet. Biraz Bodrum'dayız ya şimdi. Biraz da fiyatlardan bahsetsek.
Fiyatlardan bahsedelim ya. Şimdi biz sıkça yurt dışına çıkıyoruz. Yani pazar günleri biz yaz kış kapalıyız.
Evet.
Dolayısıyla özellikle adalara falan sıkça gidiyoruz. İşte adalar ucuz ucuz diyorlar ama adaların ucuzluğu tabii göreceli. Şimdi kalamara 17 euro yazıyorlar. İşte 4 tane jumbo karidesi getiriyor 24 euro yazıyor. Bilmem ne. Bunları hesap ettiğin zaman, yani Türk lirasına çevirdiğin zaman
Evet. Biraz yüksek rakamlar olabiliyor.
çok örnek vereyim, benim fiyatlarımdan daha ucuz değiller mesela. Ha, Türkiye pahalı mı? Pahalı. Pahalı yerler çok. Herkes çünkü artık işin tadını kaçırmış.
Tamam bir enflasyon var, bir pahalılık var, bilmem ne var ama yine de hesaplı, aklı başında karlar ederekten satılabilir şeyler var. Fakat insanlarda bir para kazanma hırsı var, şeyi var. Anlamak da mümkün değil. Anormal fiyatlar yazıyorlar.
Ya belki de
Ben şunu diyorum sadece. Yani burada 150 liraya da lahmacun yiyorsun varsayıyorum. 1500 liraya da lahmacun yiyorsun. O zaman
ama 1500 liralık lahmacun sanki her yerde 1500 liraya lahmacun yeniyormuş algısı yaratıyor maalesef.
sizin evet o şekilde lanse ediyorlar.
Yani halbuki öyle bir şey yok tabii ki yani.
Yanlış orada zaten. 150 liraya da 200 liraya da 250 liraya da yediğiniz yerler var.
Aslında herkese uygun.
Onları tercih edeceksiniz.
Evet. Evet. Kişilere bağlı bu yani.
Fırsatçıya para kaptırmayacaksınız.
Evet. O zaman ne diyoruz? Akıllı olalım. Lahmacunu 1500 liraya vermeyelim diye.
<laughs> Hayır, onu vermek isteyen de versin.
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 Tutmayalım diyorsun.
Yani
Evet. Ama yani her yerde bu rakamlar yüksek değil. Küçük işletmeler, samimi aile işletmeleri de var. Şu anda bulunduğumuz ortamlar gibi. O zaman ne diyoruz? Başka ekleyeceğimiz bir şey var mı? Bize özel bir şey var mı? Mesela Dükkan No 10'a özel.
özel derken
Yani söylemek istediğimiz Volkan var mesela.
Evet, Volkan var.
Volkan yıllardır buralarda. Sokaktan geçerken onu görürsünüz mutlaka. Yani yıllardır gördüğümüz gerçekten aile ortamı.
evet. Yani biz bir ekibiz.
Evet.
Şey yapıyoruz.
Mutluyuz böyle diyorsunuz, değil mi? Mutluluk zaten müşterilere, yani misafirlere en güzel ifade burada, benim en sevdiğim ifade, rezervasyon yok. Bu masaya misafirimiz gelecek ve bugün size misafir olduk. Çok teşekkür ediyoruz sohbet
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
için,
Sağ olun.
ediyoruz.
lezzetler için. Zaten inşallah enişte de gelince tekrar geliriz.
Afiyet olsun. Tekrar bekleriz tabii ki.